Senelerin eskitemediği modelleri tekrardan sizlerle beraber paylaşıyoruz. Her iple çalışabileceğiniz bu modeli ben sizlere bugün Angora ile anlatmak istedim. Angora ile çalıştığınız zaman hırkalar, yelekler, gelin yelekleri de çalışabilirsiniz. Hatta küçük bir fikir olsun, tam şu orta noktalara ara ara sık olmamakla birlikte inciler ya da taşlarla süsleyebilirsiniz. Hadi bakalım bizimle beraber örgülerimize eşlik edin. Sizleri bekliyoruz. Merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizlerle beraber angora ip kullanarak aynı zamanda 3,5 milimlik tığ ile güzel bir proje çalışacağım. Hırkalarınızda, yeleklerinizde ya da şallarınızda kullanabileceğiniz harika bir model. Onun dışında bebek battaniyeleri çalışabilir, kazaklar örebilirsiniz. Çalışmamızı yaparken 6 ve 6 katları artı 4 ilmek şeklinde çalışmamızı hazırlayacağız. Dilerseniz yapımına başlayalım. Ben bir miktar zincirimi çektim. Bu şekilde hazırlığımı yaptıktan sonra ilk birinci sıraya başlıyorum. Son zincir halkamın olduğu bölümde elimi tutuyorum şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın üstüne 1, 2 kere doluyorum. Daha sonrasında buradaki alana gelip bir tane ilmek çıkartıp tığımın üstünde 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim oluyor. Bunların her birini ikişerli olarak 1, 2 de çıkartıp şu şekilde beklemeye alıyorum. Tekrar tığımın üstüne iki kere dolama işlemi yapıyorum. Geliyorum buradaki alana, aynı noktaya her bir ilmeği ikişerli olarak çıkartıp şu şekilde konumlandıktan sonra üçünü birlikte alıyorum. Araya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başına tekrardan dolayıp şu şekilde aynı noktaya değil, bu noktanın hemen yan tarafına gelip işlemlerimi tekrarlıyorum. 2 ip, 2 ip çıkartıp şu şekilde tekrar 2 kere dolayıp aynı noktaya 2, 2 şeklinde çıkartıp üçüncüsünü hepsini birlikte çıkartıp şöyle bir görüntü elde ediyorum. Ara zinciri kullanmadan başına 2 kere dolayarak bu sefer 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir deliği atlayıp aynı işlemleri tekrarlayacağım. Tekrar 1, 2 de çıkıyorum. 2 kere doluyorum. Aynı noktaya gelip 1, 2 de çıkıyorum. Hepsini birlikte alıp kilitliyorum. Araya 4 zincir. 1, 2, 3 ve 4. 2 kere doladım. Aynı noktaya değil, hemen yan tarafına. Burada 6 ve 6'nın katları olarak belirtmiştik biliyorsunuz. 5 tane zincir deliğini atlayıp ilk grubu çalıştırdık. Hemen 6. deliğe de bu işlemi yapıyoruz şimdi. Tekrar 2 kere doladık. Her iki ilmeği çıkartıp tekrardan hepsini bir çekiyorum. Araya zincir kullanmadan 2 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir deliği atlayıp 2 kere de çıkıyorum. İkili trabzan çalışıyorum. Sadece trabzanlarımı çalışırken her bir seferinde bir tane daha ilmeğim oluyor. Bakın 1, 2, 3 tane beklemeye aldığım anda üçünü birlikte topluyorum. Şimdi arada zincir olmayan, arada zincir olan alandayım. 1, 2, 3, 4, 2 kere doladım. Hemen buradaki deliğe değil, yan deliğe gelip işlemi tekrarlıyorum. 1, 2 de çıktım. Tekrar aynı noktaya gelip 1, 2 de çıkıp tığımın üstünde 1, 2, 3 tane oluştuğu anda kilitliyorum. Ne yapacağız? Araya zincir kullanmayacağız. 2 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane beşincinin üzerine ikili trabzanlarımı çalıştırıyorum. Örgümüzün birinci sırası, tekrar devam ediyorum. Şimdi son kısma geldim. Bakın. Tekrar iki kere doluyorum. Son zincirimin olduğu bölüme gelip kapatma işlemini yapıyorum. 1, 2, 3 de çıktım. Tıpkı başlangıç kısmında olduğu gibi. Başlangıç kısmında da 3 tane trabzanım vardı. Burada da 3 tane trabzanla bitirmiş oldum. Şimdi bir zincir çektim. Örgünün arkasını çevirdim. Buradaki alana geldim. Bir tane ilmek yürüttüm. Araya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geliyorum şuradaki alana tekrar bir kilitliyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Diğer tarafa geliyorum. Tekrar kilitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Geliyorum ilk önce ilk başladığım noktanın tepesine. Kilitledim. Araya bir zincir çektim. Yan taraftakinin tepesine geliyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyorum. Araya bir zincir, uzun aralara 4 adet zincir. 1, 2, 3, 4. Çok kolay bir model. Sizler de çok rahat çalışabilirsiniz. Her iple çalışabileceğinizi unutmayın. Ben şu an angora ile çalışıyorum. Olur da hırka ya da yelek ya da şal yapmak isterseniz diye. Duruşunun nasıl olduğunu görmüş olursunuz böylelikle. Bakın araya bir zincir. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Önce şuradakine tekrar bir zincir. En sondaki alana geldim. Burayı böyle kilitliyorum ve örgünün ön yüzüne geçiyorum. Yapacağım işlem gene çok çok kolay. Hemen 1, 2, 3, 4, 2 kere doladım. Geliyorum şuranın tepesine, tekrar 1, 2 de çıkıyorum. Tekrar 2 kere dolayıp aynı işlemi tekrarlıyorum. 1, 2. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Şimdi burada normalde bir önceki sırada 4 tane zincir çekmiştim. Burada zincir çekmiyorum artık. Hemen geliyorum buradaki noktanın. Bir tane zincirimiz vardı zaten biliyorsunuz. Buna 1, 2 diyorum. Bu tarafı birleştiriyorum. Tekrar aynı noktaya gelip ikili trabzanlarımı çalıştırdım. Üçlü trabzana döndürüyorum. Tek dikkat etmem gereken husus ipimi çok kasmamak ve zincirlerimi çok sıkı çekmemek. Şimdi buradaki alanı açmak istediğim için şuradaki gibi araya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar başına 2 kere doluyorum.
Aynı noktaya bakın, zaten artık yerleri kendini gösteriyor. Buralara gelip ikili trabzanlarımı çalıştırıyorum. Her seferinde iki kere çıkartacağım. Şöyle döndüğü zaman düzeltin ki boyunda kısalık olmasın. Tekrar iki kere doluyorum aynı noktaya. 1, 2, kilitledim. Araya zincir kullanmayacağım. O yüzden iki tane <clears throat> doladım. Yan tarafa geçiyorum şuradaki alana. 1, 2 de çıkıyorum. 2 kere doluyorum. Aynı noktaya batıp 2 de çıkıp toplamı 3'te tamamlıyorum. Araya zincir çekmem gerekiyor genişletmek için. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çalıştırdım. Diğer proje için incileri koymuştum. Bakın yıldızımızın bir tanesi tamamen oluştu. Şimdi diğerlerini sırayla çalışacağız. İki kere doladım. Bakın aynı noktaya değil, hemen onun yan tarafına gelmeye çalışıyorum. Zaten burada bir alan var. 1, 2 de çıktım. 2 kere doladım. 1, 2 de çıkıp 2 kere doladım. Şu şekilde. Araya zincir çekmiyoruz şimdi. Bir zincirli, bir adet zincirsiz geçeceğiz araları. Çünkü bir tarafı birleştirirken bir tarafın arasını açmamız gerekiyor. Ona dikkat edin. Buhar ütüsü kullanabilirsiniz. Bloklama yapabilirsiniz. Eskiden annelerimizin yaptığı gibi yastık ütüsü yapabilirsiniz bu çalışmalarda. Bakın birleştirdiğimiz alan şimdi ayıracağız. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 kere doladım. 1, 2 de çıkıyorum. Aynı noktaya. Burada önemli olan her iki çalıştığım o üçlü grup olarak toplayacağım alanı aynı yere batırmak. Onun dışında iki tarafı milim olarak değiştirebilirsiniz.
Bakın 2,5 etti bile. Model bu kadar kolay. Yapacağınız işlem birinci sıra ve üçüncü sıra aynı. İkinci sıra ve dördüncü sıra aynı şekilde çalışacaksınız. Dilediğiniz şekilde kenar oyası geçebilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta bu projeyi çalışmanız mümkün. Umarım detaylı anlatmışımdır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.